Spell power. Bunu alalım da önümüzü açalım. X P'yi yapıştır. Hmm, güzel. Taş madenini almışım. Güzel. Normal battle. Bu ne ki? Savaş. Dördüncü gün. Biraz daha dolaşalım hafta başına kadar biz. O arada paraya para dememek için bank ne istiyor? Beş odun mu? Odunları almakta geciktik. Büyük hata. Odun alsaydık iyiydi. Bu walls isteyecek. Duvarlar. Duvarları yapalım o zaman. Şimdiden hazırlık olsun. Kale savunmasında tuzaklar çıkıyor alanda. Geç. Şehir saldırı altında olduğunda bir grup bir seviye asker savunan tarafına katılır olur. Katılsınlar. Dostumun dostu zaten dostumun kendisi gibi bir şey. Normal, normal. Ee, bitti mi? Bitti. Geç. Şu tipler nomad yok değil. Bu örümcek de yeni. Hiç örümcekli bir şey hatırlamıyorum. Yoktu yani. Altın X P ver. Görüş alanına artı bir görüş mesafesine. Savaşta iki kez her turda büyü kullanma. Dört seviye büyüleri öğrenme. Görüş alanına artı bir düşmanı görmek için, düşmanın hero'larını görmek için faydalı olabilir. Büyüleri nasıl sallamıyorum ama spellbook mü spellbook. Odun madenini almadım mı ben acaba? Bununla boş gideceğim. Odun madenini alsa mıydım acaba? Odun madeni neredeydi acaba? Gördüğümü hatırlıyorum. Odun madenini ve hayal mi hatırlıyorum? Burada almadık mı onu almışız. Zaten already visited yazıyor üstünde. Ama etrafındaki odunları toplamamışız tabii. Bunu aldık mı? Aldık. Bunu aldık mı? Aldık. Şuradan devam. Şunları da al. Bu da bir atak skill veriyor. Saldırı gücü. Ziyaret eden hero'ya farklı farklı askerlerinizle ziyaret edip her biri için atak skill alabilirsiniz. Şunların spell power verdiği gibi.
Banka yapıştır. Artı bin gold. Hafta başı kaç? Daha dokuz bin üç yüz paramız var. Azmış yani, ya daha fazla değil. Bankayı yapmak falan pahalı mıydı? Hiç dikkat etmedim. Neyse sen de bunları al. Lazım olur. Burada bir şey var mı? Değirmenlere haftada bir ziyaret ediyorsunuz. Ufak tefek bir şeyler veriyor işte. Kristaldi bilmem neydi püsürdü. Beleş para. Seni aldık mı? Almadık. Alabiliyor muyuz? Hayır. Solo stash. Ne işe yarar? <clears throat> Burası inventory'si kahramanın. Buraya da işte ekipmanı koyuyorsunuz. Hepsinin farklı bir artısı var. Bu mesela artı bir atak veriyor bu. Düşman yaratıklarına eksi bir moral veriyor. Güzel. X P ver. X P. Bunu almamışım, öbürüyle alacağım. Bu tarafta bir şey var mı? Impossible mı? Senin baban impossible. Easy battle. Yapıştır. beş bin dokuz yüze bana katılıyorlar. Skeleton Warrior. Skeleton Warrior olur. Bizde var sonuçta. Güzel oldu. Bunu mu koruyordun sen sadece? <clears throat> Spell Power kaç oldu? iki atak, iki defans, altı Spell Power, beş knowledge ve büyüleri hiç sallamadım. Hayvan gibi Spell Power. Hayvan gibi değil de yani şimdilik. En iyi şeyimiz Spell Power'ımız. Experience, evet atladık. Avatar çıkarma büyüsü. dört seviye büyüler. Bu da diplomasinin advanced'ı, bir üst seviyesi. Hmm. Devam. Hmm. Yaratıkların sana katılmak veya kaçmayı düşünürken ordunu yüzde yirmi beş daha güçlü görüyorlar olduğundan. Eğer kahramanınız Battlecraft öğrendiyse bu bonus ikiye katlanıyor. Teslim olma eksi yüzde yetmiş beş maliyet.
Hmm. Kendi camiamızdan diyeyim. Kendi camiamızdan askerler için diplomaside yüzde elli daha fazla şans, daha fazla güç veriyor. Yani kendi ordumuzdan olanlar daha bir katılmaya meyilli, daha bir yollu oluyorlar. Ha, güzel aslında. Güzel, sevdim. Sen bizden değilsin. Sen bizden değilsin. Sen bizim köyden değilsin. Bizden olan var mı? Hemen gideyim dalayım. Yok mu katılan? Bu beleş mi? Beleş. Evet, para olayını tamamladık mı? Treasury var bir de. Neyim yok? beş bin param yok çünkü iskeletlere verdim bütün parayı. Ha, diğer yandan altıncı gün. Bana günde kaç para geliyor? Bunu nereden görüyorum? Bu ne? Büyüler. Squid. Bu ne? Bak. Böcek resmi. Çok mantıklı. Bu ne? Bana günde kaç? Ha, artı üç bin. O kadar bina yaptım anca üç bin mi geliyor? He, neyse. Öbüründe de Kapitol yapıyordum. dört bin mi geliyor? on bin geliyordu ya. Altıncı gün. İki gün sonra hafta başı olacak. Yeni askerler gelecek. Treasury benden kaç para isteyecek? beş bin günde geliyor. üç bin. Anca yarın onu yaparım. Boşver. Geçiniz. Eğer bir asker yeri yapsaydım yarın Treasury'yi yapamayacaktım. Bu sefer bir gün daha az para gelecekti. Falan filan. Beleşçi. Nerede kaldık seninle? Şuradaki beleşe yerleş. Şuradaki beleşe de. Şuradan kendine biraz X P al. Büyü hasarı. Sana da nekromansi. Alayınıza nekromansi. Yetişemedi. Bu nereye gidiyordu? Normalde önceki turda işaretlediğim yerdeki yol kılavuzunun tur geçtikten sonra hala aktif olarak görünmesi gerekiyordu ki nereye gittiğimi unutmayayım ama bunda böyle bir şey yok. Demoda yoktur belki. Becerememişlerdir ya da. Şöyle görünüyor olması gerekiyordu en son tıkladığım yerin.
Treasury'yi de çaktık. Para olayımız tamam mı? Ne oldu? Artı üç bin. Bu ne? Artı üç bin kaleye gelen değil mi? Ekstrası mı? Treasury yaptım. Alo. Günde bin gold. bin beş yüz gold. Artı bin beş yüz mü? Toplam bin beş yüz mü? Toplam herhalde. Yo. Tabii bu bunun upgrade olduğu için iki bin oradan, bin buradan, üç bin de buradan diyor. Hmm. Geçiniz. X P ver. Şunu aldım mı? Hayır. Sen kimsin? Easy Battle. Şu odunları bir alayım ya. İçimde kalacak. Öyle fütursuzca geçip gidiyorum her seferinde. Hafta başı geliyor, sen kaleye doğru yollanmaya başla. Sen ne yapıyorsun? Aldın mı bunu? Yok. Hmm, beleş. Giremedi oraya. Yok, yürümesi bitti. Evet, artık asker binalarını yapıştırabilirim. Tomb of Warriors. Dread Knights yapıyor. Güzel. Artı altı bin olmuş. Günde altı bin geliyor. Güzel. Yani biraz daha gelseydi tabii fena olmazdı. Artı beş yüz gold günlük. Temiz. Bunu alamıyor. Şunu al sen de. Bu lazım olur. Beleşlere devam. Yetişemedi. Sen kaleye gidiyordun.
Gel bakalım. Önce bir tane Treasury yaptım değil mi? Tamam. Bunları yaptım bu. Hmm, günde iki Mercury. Marketplace istiyor. Bunu bir ara yaparız. Upgrade'lere geçmeden belki şimdi önce her çeşit askerin binası olsun ki her hafta onlardan gelsin. O yüzden upgrade'lerinden önce yapılmamış asker binalarına öncelik vereceğim. Çeşitliliği arttıralım ki asker sayısını arttıralım. The Red Knight. The Red Knight ne biçim yapmışlar, tipe bak. Öyle The Red Knight mı olur? Biraz varoş kalmış ha. Şey vardı bir de, Stronghold vardı kalelerden. Stronghold da yok galiba şu. Behemoth'un olduğu falan kale. Oradaki tiplere benzemiş The Red Knight. Not cool. Ne oldu? Param mı bitti? Para bitti işte, o kadar para yapmama rağmen. Şöyle hepsini alabiliriz. Slotları da doldurduk çünkü iskeletlerimizden biri upgrade ile. İskeleti upgrade etseydik onları birbirine katardık. Neyse, bu ordu şimdilik bize yeter. Ne oldu, normal diyordun? Köpek seni, gem veriyor burası, buna dalayım. Dalamayayım. Geç. Yapıştır. on iki bin altı yüzü bana katılıyor, elli bir. Kimin yerine alacağım bunları? İşim olmaz. Bizden olsanız alırdım. beş bundan götürüyor. bir bundan götürüyor. altı bundan götürüyor. Uzaktan atan hala dört. Ha, bu liçleri bu herif seçtiğim için verdi, kalede yapamıyorum. O yüzden dört kalmış gene. E olur. Çok bir şey gitmemiş. Gem ver. Süper. Hmm, sen ne veriyorsun? Her oyunda bir kez rastgele altı kristal verdi, güzel. Normal battle mı? Telefon çaldım oğlum.